Muro gir şuna kafayla gözle. <laughs> Yavşaklar. Hadi geç kaldım ya. Anam. Aa bastım. Vallahi bastım lan. Bir ses verebilir misiniz please?
Alo alo. Ses ses.
Alo.
Ses soğuk ses kontrol.
Memo'nun sesi az gibi. Muro'nun sesi iyi. Koray'ın da iyi. Bak.
He.
Video iyi çıksın diye ya.
Pan, panda yuva yapmış Söğüt dalına aman aman.
Kanka benim sesim çıksın, onları boş ver zaten.
Aa!
Videolarını genelde ben neşelendiriyorum seni.
Ama ama benim de ben de osurdum mu güzel osurdum.
<laughs>
Bir arabaya bak.
Sen bakma bunlara.
Nımklak. Herkes beni sattı.
Ne?
Vay ipneler. <laughs>
Ha, evet. Devam devam.
Ben ne dedim sana?
Muro diğer el yok abi. Çıktı kesin oyundan. <laughs> Muro'yu kaybettik. Adamı ezdin oğlum.
He.
Daha ne, <laughs> daha ne yapacaksın adam?
Oğlum ben ne yapayım? Araba, arabanın yanına al. Bandaj.
<laughs> Bir de bandaj veriyor utanmadan.
Yok oğlum başka bir şey yok. Odun alsa o vermiş zaten. Murat hakkını helal et ha kanka.
Evet.
Etme etme. Buna etme. Panda yuva yapmış. Ben shift'e basmıyorum. Söğüt dalına ama. Ben de sessizlik değil.
Şahin. Ay Muro'nun arabasına binmem dedi.
Aa.
Muro binmiş senin arabaya. Aa geçmiş olsun.
Aynen.
Hem adam eziyor bir de arabasına biniyor.
Aa.
Boş boş. Tak, takip ediyorum ben.
Baksana adamın yaptıklarına he.
<laughs>
Ya arkadaşlarınız bak burada şu anda belli oldu. Üçünüz bir arabada gidiyorsunuz, ben burada yalnız kaldım yine.
Dur oğlum istersen bineyim ben arabana ya. Koray ayıp ediyor.
Aso en adaletli sendin kanka. Aha. Heh. Hadi siksinler.
Bir sıkmadık lan. Nasıl?
Kim sıkıyor lan?
Aa terbiyesiz. Nasıl ya?
Muro, Muro niye sıkıyorsun ya?
Oğlum ben araba kullanıyorum nasıl?
<laughs>
<laughs> Oğlum yavaş lan.
Vuracak bize vuruyor. Bire gelecek. Ah ya.
Aa oğlum psikopat lan bunlar. Oğlum birbirimizi fakacağız herhalde.
Şov yapmalıyım.
Adam bulun bak. Adam bulamazsanız birbirimizi fak.
Vallahi şov yapmalıyım.
Hadi.
Buldum, ses buldum lan.
Evet ben de buldum. Ben de buldum. Benzin yok arabada. Allah seni kahretmesin.
Nasıl?
Nereden sıkıyorlar oğlum sana?
Ne bileyim ben.
Ezdim birini.
Git lan git git git. Oğlum Koray nereye gitmiş? Eee Memo gelemeyecek. Memo bak gel gel.
Adamlarla çatışıyorum oğlum.
Lan bunu ne yapıyorsun?
Birini aldım ben.
Oğlum ne yapıyorsun? Ulan Muro ne yapıyor? Ulan takla attık bizi fakmadılar lan.
Patlat atla arabayı ya.
Muro bir dahakine fakarlar oğlum bak. Muro fakar. Muro.
Sokamaz sokamaz. Salak bunlar, silahları yok çünkü kanka.
Çok vurdum. Tamamladın mı?
Evet.
Kan bir kişi daha var. O da var.
Geliyor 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 geliyor. Çok iyi abi.
Bunlar iki oldu.
Bu da abi. Oh mis gibi cülop. Siz gelmeyin ya.
Kanka birisi
Siz takılın
Muhtemelen bizim.
aşağıda var.
ötede. Biz böyle adam vuralım. Vah.
Nasıl takıldın oğlum?
Oğlum adam öldü lan, öldü adam öldü.
Ben öldüm oğlum.
<laughs>
Kim öldü?
Nasıl öldü sen?
Aa. Memo sen neredesin peki?
Oğlum adamlarla çatıştım ya ben.
Memo'cum. Aa.
Kanka benzin, benzinim bitti.
Oğlum bunlar nasıl farklar lan hemen?
Hep bir cevap var bu yavşağa ya.
Oğlum ben ben bir tanesini aldım, adamlar ondan sonra arabamı patlattı ben beni.
Memo. Memo.
Sana söyleyeyim mi? Nerede bu?
Enerjini çaldım Memo.
Oğlum motor nereye gitti lan?
Enerjini çaldım bebeğim. Hiç umurunda değil adamın ya. Solda adam var.
Alırız.
Oğlum nereye girdin? Lan Moro. Vallahi beni fakacaklar gibi.
Görmeye çalışıyorum. Gördüm.
Şuraya girersem abi. Burada burada önümde önümde.
Bir tane biri.
Kalk.
Size başlarken biri yedi.
Bunu aldım. Sağına bak.
Biri size Abi
Muro oraya geliyorum. Sağa koru lan.
Aa bu buraya gelmiş. Tamam anladım.
Birini aldım abi. Temiz.
Hangisini aldın ama?
Kulübe. Şu kulübe baba işaretledim. Mecbur gidecek buna. Bak bak bak. Gitmeye çalışıyor. Ah canım benim.
biri arkanıza sis attı, farkında mısınız?
Evet. Memo koşarken vurmaya çalış. Çatıda adam var. Bomba deniyor. Bunu da yatırdım. Bomba yattı. Çatıda ikinin çatısında bir tek.
Gördüm gördüm onu, ona ben sniper almam lazım ama. Dur bir dakika, şarjör şarjör. Aşağı atladı, aşağı atladı.
Bir tane yedi aga.
Tamam.
Bunlara dikey yatay çatay. Yokmuş bir şey.
<laughs> Nasıl?
Çat, çatal var çatal.
Çatal mı? Olur. Zibidi. Bay bay zibidi. Aa araba gidiyor. Gel gel gel.
Aha buldum bir tane.
E, curcuna bulduk, gel gel.
Vallahi buldum.
Yetişmeye çalışıyorum.
Muro gir şuna kafayla gözle. <laughs> Yavşaklar. Böyle böyle girilir.
Nasıl?
Böyle içinizden geçeriz.
Nasıl? Ne girmişim ben buna ya?
Muro golla başta girmiş lan. Oğlum bak baga girecek, patlayacağız ha.
Abicim lan sekiz yaş lazım bize ya. Raşma aracı bak.
Muro.
O silah sesi duydum.
Göremiyorum.
Sizin tarafta.
Gördüm ben yüz yirmi beş yön işaret koydum.
Gördüm gördüm.
Düştü.
Memo solunda.
Sol.
Tam sol. Tam sol Memo. Aynen.
Tam sol değil mi? Tam sağ.
Tamam abi güzel. Muro ben sağ tepeye alayım mı ya?
Nereye kalktın ki ya? Bunu mu gördün? Allah ben de açıyı biraz açıktan gidiyorum bakalım hayırlısı var.
Adam göremiyorum ya. Ne oldu ya? Allah Allah.
Oğlum araç lazım bir tanecik ya.
Burada farklımız milletin lootları var.
Araç yok değil mi oralarda?
Adam gidiyor önümden.
Aha.
Bir dakika.
Drop'u almış ha.
Oğlum hile mi lan bu?
Memo bu Memo git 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 ezersin.
Ba beyler.
Memo yardım.
Tam önünde Memo ağacın orada bak gidiyor.
Muro tepeme geliyor. Muro Muro kurtar beni. Muro gel lan.
Vallahi geleyim ama çok uzak ki lanet olsun ya.
Tepeye tepeye bak.
Keşke ben de sen de gelseydin.
Tepeme bak. Adam onu okla nasıl vurdu oğlum öyle? üç x mi dört x mi nasıl bir şey bu? Görüyor musun lan? Önüme bak. Tepeme bak. Yavşak tepemde üstümde ha. Dikkat et bak çok. Bilmiyorum bak. Hile olmayabilir de avukla öyle nasıl vurdu bilmiyorum. Geri gidiyor lan. Senin sağına gidiyor herhalde ha. Ha sen gördün.
Memo solunda kaldı.
Lan biriniz beni alın bari. Neyse.
Sana geliyordum.
Oğlum adam nasıl çevirdi lan öyle?
Ben, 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 ben de yukarı.
Ben sedereyle vururken. Hadi geç kaldım ya. Anam. Aa bastım. Vallahi bastım.
Ölene kadar götürürüm.
Oğlum beni ezeceksin lan. Manyak.
Oğlum öleceğim diye öldüm.
Ne satayım böyle şey.
Öleceğim. Son iki kit ha.
Bende kit de kalmadı ya, ondan zaten bastım.
Aslında biraz yaklaş can basma alayım seni var.
Tamam. Yetişir mi bilmiyorum bak. otuz saniye var ha diğer seyfe.
Yetişir yetişir. Sen bas bas Aso.
Geç mi kaldım lan? Geç kaldın deme. Yine kalbim götürmeyecek ya.
Yok yok.
Yürü oğlum. Aslanım benim. Vur hadi. Come on baby. Memo bizi feda etti lan. Memo senin için win almamız lazım.
Ee,
sekiz kişi kalmış. Güzel bir yerde dur. Vallahi ileride herhalde ha. Çatışıp duruyorlar ama. Karşımızda yani. Oo, solda ne oluyor bro? Oğlum burayı niye aldın?
Mecbur can basacak.
Oğlum. Üstümüze adam mı gördüm ben?
Evet. Bir kişi vardı çatıda.
Bir bokluk var ha çatıda Muro.
Şu yerde kaskı al. Kim bu Haso?
Oğlum dur lan, kırk beşlik canı daha iyi. Boş ver dur dur. Can önemli değil, kaskın iki olması önemli. Şu balkona baksana. Ha
bu buggy ne arıyor lan
Oha.
buggy'ymiş lan.
balkonda?
Psikopat lan.
Buggy'yle nasıl girmiş oraya?
Ben sıkayım da abi, ne olur ne olmaz. Hah, sesi de verdik. Lan dur bir çıkayım.
Evde.
Biz yanlış yere geldik oğlum. Orayı asıldık ya. Ağaç mağaç. Kend...
Bir versin sevire gideriz ya, sıkıntı yok.
Ne oluyor lan? <laughs> Ulan bro.
<laughs> Dur bakayım çıkıyorum buradan.
Oğlum nereden deniyor bu tık tık diye ya? Bak motor gidiyor, yeri alacak. Safe sola mı attı? Üf, bende smoke yok ya. Oo, motor ileriye aldı bro. Baba baba.
Sağdan yiyeceksin.
Biliyorum. Of. Şeyin kamuflajla vurdum bir tane abi. Ya burada sıkamam o zaman ona. Gir gir. Biraz şunlara burnum kaşındı tam yerinde fuck. Bu bekler ya, bakmaz herhalde. Bu kaya mıydı lan, hangisi oğlum?
Aso yürü. Kullan aracını.
Bak yine mi?
Kullan aracını. Oğlum ayağın gidilmez dedi.
Oğlum adam ileride bak. Muro adam sağına bak. Kamuflajlı piç. Hemen atla kay.
Abi ben
Oğlum. Bu nereden çıktı? Bu nereden çıktı? Allah'tan vurdum ha.
Bomba burada da dedi.
Oğlum o ileri, orada durma bak, ileriden yiyeceksin.
Kitin var mı?
İler...
Bomba ne? Nereden geldi ya?
Ya ben sana diyorum işte bir tane yapacak var diye, bak bak izle kamuflajı. Aha bak bu ya. Üf, vurdum ben buna bir iki tane de. Gitti lan, win gitti ya.
Şimdi ben boşa mı öldüm?
Memo. Olmadı. Yapacak bir şey yok.
Olmadı diye bir şey mi var ya? Yapacak bir şey ya. Öyle bir şey yok ya.